Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videodan herkese selam arkadaşlar. Adada Hayatta Kalma serimizi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve Yaşar tekrar geldi işte orada bebek.
Merhaba.
Ben de bebeğim.
Arkadaşlar sizi hiç sevmediğimi tekrardan söylüyorum.
Yok yok ya, şaka yapıyor.
Şaka şaka, seviyorum sizi, seviyorum.
Yaşar'ın da kanalını bulamazsınız çünkü kapattı.
Evet arkadaşlar.
Yakında tekrar açacakmış. Öyle duydum.
Hmm, yakından bilmiyoruz. Yani.
Hiç demir yok mu? Aha boğuluyorum.
Neyse. E, arkadaşlar şey biz siz yokken biz siz yokken arkadaşlar ev yapmıştık.
Çekil. Şimdi bu bölümde yatak yapacağız. Ev yaptık.
Onu söyleyelim şimdiden.
Evet, bir de bu bölümde yatak yapmaya çalışacağız. Yapamazsak şeyden alacağız. Mod, kodla.
Gemont'tan.
Hayır, game mode'dan değil. Kodla. Kod yazıp alacağız.
Tamam.
Bu, bir de çakmak yapalım ha.
Oğlum aslında e, adada hayatta kalmaya çalışıyoruz da ben bir tekneyle bir şeye gideceğim.
Uzaklara.
Yakınlarda ada var mı diye bakacağım.
Bu gözükmüyor şu an buradan ama. Neyse ben eve bir girelim. Ben time set day yapayım.
Oğlum e, senin şeyin var mı odunun?
Var.
Ha, ve sandığa koysana.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Ne yedin? Balık mı?
Yok, kurutulmuş varik vardı ya. Şeyleri kurutmuştum.
Dur ben sana atayım Yaşar.
Neyse, yo yo atma ya, sandığa koy.
İyi tamam.
Şöyle alayım şunları. Tam biz, ben ikimize de bir tekne yapayım. Şöyle ilk bir küreğimizi yapacağız.
Ben de birazcık odun topluyorum ha.
Oğlum sen gelecek misin benimle?
Evet. Sen tekneleri.
Tam arkama atla o halde. İki tane yapmayayım.
İyi tamam. İyi. Elime taş kılıcımı aldım. Yemeğim var benim üstümde zaten. Bekle bir birleş.
Tamam, bende de var yapayım.
Kaç tane var benim? Benim tam otuz dört tane kurutulmuş şeyim var.
Oğlum hadi gel gel. Gel artık ya. Gel gel artık gel. Hayır çok.
Niye binemiyorum? Yaşar hadi.
Kapanasın.
Arkadaşlar benim bir yere gitmem gerekti de kardeş sorunları.
Hadi. Hadi. Hadi çabuk.
Neyse ben gideyim artık.
Sürmeyi mi bilmiyorsun?
Yok biliyorum, hadi gidelim. Batık gemi bulursak gidelim mi be? Gitmeye çalışalım.
Evet. Neyse ben de arkaya bakayım.
Ya var ya bunlar da bizi batırabilir biliyor musun?
Neyler?
Yunuslar kimler olacak? Neyse. Sesim geliyordur umarım. Umarım sesim geliyor.
Evet. Şaşayı. Ben gidiyorum ha. Evet. Ben gidiyorum.
Git.
Ben ben biliyorum.
Yok.
Evet gidiyoruz.
Arkadaşlar geldim ama birileri yerimi kapmış. Oğlum niye tekrar eve geldin?
Evet ben diğer tarafa gideceğiz. Dur ben ineyim, ben ya Yaşar.
Aynen ben daha iyi sürüyorum senden ya.
Bence ben kendime tekne yapacağım. Bir tane daha tekne yapayım ben.
Neyse sen istediğini yap. Ben gidiyorum ama.
Bekle gitme, beraber gidelim. Ya sen Yaşar ne tarafa gidiyorsun?
Vallahi.
Sen o tarafa git, ben de diğer tarafa.
Ya oğlum ayrı taraflara gitmeyelim ya.
Ya ayrı taraflara gidelim oğlum, daha çok yeri ararız.
İyi tamam.
Şimdi ben bir de eve mi gireceğim?
Tamam ben gidiyorum o halde.
Ya evin bir de girişi diğer tarafta.
Neyse. E, sesimiz geliyor değil mi? Geliyor mu? Geliyordur büyük ihtimal.
Geliyor geliyordur.
Tamam.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Hemen şuradan bir aray aratalım tekne.
Aa dur bekle lan. Bir dakika benim oyun bug'a girdi. <laughs>
<laughs> Ne oldu ki?
Bak. Oğlum burada nasıl bir şey var lan? Ne, ne biçim bug'a girdi? Kardeşim abi. Neyse sanki yeni bir adam ama.
Yeni adam mı? Şöyle. Keşke bari
Olabilir de.
ne ya? Ya olmaz.
Oğlum ben ne kadar da az gitmişim lan. Öf. Hadi artık ya. Olmadı bir ada hadi.
Ben şuradan bir tekne yapayım. Bir dakika ya abi. Benim oyun çok kasıyor.
Oğlum benimki, benimki de kas.
Neden ki?
Benim dünya resmen bağlanmadı bir ada.
Oho. Biz oyundan çıktık.
Oha şimdi. Allah Allah çok garip ya. Nasıl oyundan çıkarsın?
Ya aynen, bir dakika arkadaşlar, hemen geleceğiz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok fazla
Girme, giremiyorum şuradan. Ne kadar fazla kasıyor. O kadar da değil ya.
Tekneyi nasıl yap?
Ha, öyle değil. Şu üstteki iki taneyi götür, şey yapacaksın.
Al.
Hı?
Alamıyorum ki, çok bak yapıyor. Alınır. Heh, tamam. Tamam. Ben burada kalayım.
Yalnız var ya biz, ben giremiyorum.
Şimdi Yaşar da birazdan gelir. Merak etmeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar ben gelemiyorum.
Biraz. Ağacı sen mi soyluk bıraktın?
Evet. Ne oldu?
Soyluk bırakınca bir şey oluyormuş sanırım.
Ne oluyormuş?
Oyuna girerken soyluk bırakmayın yazıyor ayrıca. Neden kasıyor ki ya?
Ağacı sol, soyluk bıraktığımız için mi ki?
Çok fazla hayvan falan mı var?
Bence yani soyluk bıraktığımız için o ağacı temizle. <laughs>
Hayır, alakası yok.
Ne?
Neyse ben altına dalıyorum.
Oğlum,
Ama ne? Hızlı gidiyor.
hiç tahmin etmezdim bir Herobrine'ın denizde yüzeceğini.
Geyikler de balık. Neyse ben yemek top.
Artık şunları biliyorum. Herobrine'ler denizde yüzemiyor. Aslında şey yapalım. Herobrine'le moda geçelim mi? O sürme geçebiliriz aslında.
Ben adadan uzaklaşmayayım.
Ben daha gidemedim ya.
Ben seni oyun dondu. Lan oyun dondu. Ha, Y S B oyundan ayrıldı. Gir girmedi ki.
Allah ben keşke bir tane bak.
Girmedi ki ayrılsın. Şuradan hemen bir time set yapalım. Saat
Oğlum var ya bu oyun çok kastı.
gündüz.
Oğlum bence var ya sen şarjın azaldı ya o yüzden. Yüzde yüz o yüzden.
Neyse ben olmadan da oynayabiliriz.
Ve biz daha tarla bile yapmadık. Ben acıkmışım ha. Gel bakayım zombi, gerizekalı zombi.
Oğlum bence şarja takma ya.
İskeletler bile zombilerden daha.
Şarja takma bence.
Bir çıkarayım şöyle zombi. Tamam tamam. Şarjla alakası yokmuş.
Bence vardır lan.
Gelsene zombicik. Tavşan mı o? Tavşan mı o? Yok tavşan değilmiş, lamaymış. Gel hadi zombi, gelsene gelsene hadi hadi gel.
Sendeki nasıl bir şey lan lan?
Neyse ben öğlen yapayım şunlar yansın.
E zaten yanmıyor mu şu an? Nasıl yanmıyor lan?
Öleceğim öleceğim gel.
Bence öldür. Kendini öldür. Yani. Ha bu arada ben geldim.
Evet öldüm. Oyuna katıldı. Sonunda.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Acaba kurt kapabilir diye mi böyle diyorlar ki?
Ney ney?
Kurt kapabilir mi diye mi ki? Ağacı soyulup bırakmayın diyor.
Kurt kapılır derken?
Kurt girebilir.
Kurt girebiliyor muydu acaba?
Evet. Bilmiyor muydun? Minecraft ağacında da kurt var. Ama ben hiç görmedim. Hepsini soydum. Neyse bunlar burada soyluktur.
Aha bir ada.
Oo, ben de kısmıyor. Yaşar niye bana gelmiyorsun? Neyse ben sen sen ben sana T P atıyorum.
Atma atma atma, bu ada ada değil. Ada ada değil. Ama ben bir gün yine ineceğim ya. Bak.
Hiçbir şey yok. Normal bildiğin ada.
Şurada bir şey var. Tamam. Gelmedim.
Bir şey söyleyeceğim Yaşar.
Oğlum bir dakika, F P S kaç sende?
Senin nasıl...
Oğlum F P S otuz otuz dört ya.
Yaşar sana bir şey söyleyeceğim bak. Neden?
Sende F P S kaç? Oğlum on iki on altıda F P S'de oynar mı lan? Oğlum o kadar F P S'de oyunu, oh my god.
Yaşar Yaşar bir şey söyleyeceğim.
Bebeği de bat.
Yaşar bir şey söyleyeceğim. Ya senin nasıl şu yiyecek şeyleri filan burada şey şöyle envantere girdiğinde böyle değil de farklı. Envanterin şurada. Nasıl? Ben nerede göstersen.
Ha şöyle. Sonra gösteririm.
Hı, evet. Şimdi göster. Neyse senden bana T P atıyorum. Aman sen bana geleceksin. Ama ölüyorsun ha söyleyeyim.
Hadi.
Ya ölünce Yaşar benim yanımda doğacaksın. Önce yukarı çık.
Oğlum burası ön.
Ölünce benim yanımda doğacaksın ha. Benim, bizim adada öldün öldün.
Allah. Allah çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 dünya oluşum yeri ayarla. Abi.
Y S B bu oldu. Nerede doğdun?
Ne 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 ne. Oğlum nasıl bir yerde bu? Ha tamam tamam.
Adada doğmuşsun benim tek benim.
Oğlum bu soyduk burası. Soyuluk mu lan bu? Nasıl bu kadar soyduk oldu?
Soyumu hayır, kırma onu. Kırma.
Niye ki?
Neden Steve'e döndün canım? Ben senin oğlunum.
İşte.
Oğlun seni dövüyor.
<laughs> Oğlum ya oğlum cidden yapma.
Boşuna bakma, orada hiçbir şey yok. Yaşar al ben sana tekne koyayım gene git.
Yok yok istemez lan. Ciddi diyorum. Yakınlarda bir düzgün ada yok. Neyse ben küçük bir maden ya bu ne?
Çok kasıyor bende.
Neyse ben
Neyse ben aşağıya doğru, en aşağıya doğru ineceğim bak. Söyleyeyim. Kürek, taş kürek var bende doğru.
tamam hop ben de şöyle zaten. Aa bir dakika lan meşale yapmayı unuttuk.
Bende var altı tane.
Oğlum biz malız. Ben malım daha doğrusu. Kendine mal diyen adam. Yine mal.
Ben Yaşar ben full aşağı.
Oğlum bana cidden bir şey gerek ya.
Meşale.
Dur neyse.
Yaşar ben full aşağı iniyorum ha.
Hiçbir şey göremiyorum ama ben gene bir taş kazayım. Hı, aynen. Dur bir crafting table. Şöyle bir crafting table. Benim de yine F P S iki de.
Evet. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun.
Hayır hayır bu video bu kadar olmasın.
Ama benim şarjım çok az.
Hı, tamam.
yüzde beş.
O halde bu kadar olsun. Niye olmasın?
Bekle. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer daha fazla, eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın. Şimdi hoşça kalın.